Akıllı arabalar. Sabah oldu. Max oto yıkamaya geldi. Yıkanmak istiyor. Su geliyor. Max tertemiz olacak. Artık kahvaltı zamanı. Acaba Max bu renkli topların içinde ne arıyor? Mavi topu açalım. Mavi yumurtalık. Pembe topu açalım. Pembe yumurtalık. Turuncu top. Onun içinde sarı yumurtalık var. Max yumurtalıkları yanına alıyor. Günaydın Boo. Sen kahvaltıya ne götüreceksin? Boo top havuzunda yiyecek arıyor. Yumurta. 3 dilim tost ekmeği. 2 tane yumurta daha. Çilek reçeli. Bakalım arabalar kahvaltılarını nerede yapacaklar?
Burası Mimi'nin evinin önü. Günaydın Mimi. Sen ne getirdin kahvaltıya? Domates. Onu kesip tabaklara koyalım. Salatalıklar. Onları da keselim. Aynı olan resimleri bulalım. Portakal suyu. Reçelli tost. Yumurta. Domates. Salatalık. Tost makinesi. Peki dolapta ne var? Sürahinin içinde portakal suyu var. Portakal suyunu bardaklara dolduralım. Artık arabalar kahvaltı yapabilirler. Max yumurtalıkları masaya koyuyor. Boo da yiyecekleri çıkarıyor.
Ekmeği tost makinesinde kızartalım. Tostların üzerine reçel sürelim. Bu çok güzel bir kahvaltı oldu. Afiyet olsun arabalar. Akıllı arabalar.